Ayağa kalk artık. Böyle bekle.
Ama oynatmamanız lazım.
Böyle bekle. Hayır böyle bekle. Ayağa kalk diyorum kalkmıyorsun. Böyle beklemen lazım. Diğerine adım atabilmen için.
Tamam öbürünü İyi yakaladın ama ya düştükten sonra.
Bravo, bravo. Πάμε, πάμε, έτσι.
Φλας, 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 φλας.
Ένα.
Πάμε φλας!
1, 2, 3.
2, 3.
Ευχαριστώ παιδιά, μπράβο. Έτσι όπως μιλάμε, Μπράβο.
Μπράβο, Γιέτα μου.
Μπράβο.
Abi sona geldikten sonra bir önce bir büyük tahta var. Oraya adım atın bekleyin.
Abi şuramız
Ondan düştü. En son geliyorsun ya büyük bir tahta oluyor.
Evet.
Koydum, tutuyorum, adım alıyorum. Emeklemeye çalışıyor düştü.
3-2 Yunan takımı önde. Dominik'te Yunan takımı 3-2'lik avantaj sağladı şu anda. Gerçekten çok çekişmeli mücadele ve şimdi Sude Elpida ile mücadele edecek. Hazır. Evet, Elpida iyi başladı. Elpida belli bir ritim yakaladı şu anda.
Καθοδήγησε, Νίκο!
Evet, Elpida önde, Sude arayı açtırmadı. Şimdi başa başlar diyebiliyor muyum diyemiyorum. Elpida önde. Ama Sude de biraz hızlansa iyi olur. Elpida çok hızlandı. Araları aça aça gidiyorlar. Evet, Elpida önde.
Hadi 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 hızlı hızlı.
Avantaj tamamen Elpida'da. Çok geride kaldık gerçekten. 12 atış falan atabilir. Evet, Elpida atışlara başladı. Pek ümidimiz kalmadı.
Hadi.
Atamıyor, atamıyor, atamıyor. Birinci attı. Evet, hadi. Evet, buradan da olabilir mi? Elpida heyecanlandı diyeceğim ama. Galibiyet heyecanı oldu bu.
Όταν είναι δίπλα σου και σου λέει δεν μπορεί, δεν μπορεί, κάτσε εσύ ήσυχη.
Abi atamıyor diyebiliriz abi.
Diyebilirsin tabii ya. Allah Allah, küfür etmiyoruz ki.
Bravo ya, bravo re, bravo.
Bak εκεί που θα μου λέει δεν μπορεί. Τώρα πάμε. Τσοπάνι,
Πάει στα αυτή της.
Πάμε στο 5 τελείωσε.
Κάνετε πίσω.
Στο 5 δεν πάει πίσω.
Πάει στα αυτή της και το κάνει.
Στο 5 τελείωσε, να ξέρετε.
4-2 Yunan takımı önde ve şimdi Hikmet Simos'a karşı Yunan takımının gözü de Hikmet'te şu anda. Bence kazansa iyi olur. Başarılar diliyorum. Hazır. Şu anda Hikmet önde. Hikmet önde. Hikmet arayı açmaya başladı. Çok iyi gidiyor gerçekten. Burada biraz takıldık. Basamakları zor koydular takımı ama Hikmet yine önde. Ve Hikmet çok avantajlı. Düştü düşmedi. Evet, düşse büyük avantaj kaybedecekti. Hikmet önde. Hikmet atış avantajına doğru gidiyor. Ve son iki basamak. Hikmet atış avantajı. Atamadı. Yine atamadı. Yine atamadı. Hikmet atamadı. Yine atamadı. Yine atamadı. Simos birinci attı. Hikmet atamadı. Şimdi attı. Atamadı. O da atamadı. Atan kazanacak. Atan kazanacak. Hikmet. Arkadaşlar konuşmayın. Tamam. Hikmet, karşı takımın önüne gidip böyle bir hareket yapamazsın. O hareketi yapamazsın.
Abi.
Bu centilmenlik dışı bir hareket. Kabul etmiyoruz. Böyle bir gerilme istemiyoruz.
Tamam, karşılığını ver de. Seninki biraz fazla oldu abi.
Kapatın Demoralize olmayalım.
Kapatın, sıkıntı yok. Sıkıntı yok. Aldın oyunu. Önemli olan o. Boş ver.
Aynen.
Bekleyelim.
Sayımıza bakalım.
Από τον πανηγυρισμό του θα ήταν.
Αύριο να δεις τι θα πάθει. Άμα χειράνει.
Όχι, γενικά άμα χάσει την ασυλία δεν θα πάθει, θα τον βγάλουν όλοι σέντρα.
Ναι ρε παιδιά.
Εντάξει, πραγματικά και εγώ τώρα νιώθω κάπως άσχημα, παιδιά, αλλά εκείνη τη στιγμή μου βγήκε.
Όχι, έχεις απόλυτο δίκιο.
Πήρα μου, τελείωσε. Θα συζητήσουμε μετά.
Ναι ρε, άστο ρε, μην το σκέφτεσαι καν.
Τώρα Τι κάνουμε, θα πάρουμε το 5-3.
Τώρα έγινε.
Δεν μπορώ, παιδιά, τον είχα εδώ, εδώ τον είχα.
Ρε ναι ρε, μην ασχολείσαι, τέλειωσε ρε.
Τέλειωσε.
Το έχει ξανακάνει πολλές φορές.
Όλη την ώρα το Εμένα ήταν η πρώτη φορά και μου βγήκε κάπως.
Όλοι όσοι ερχόμαστε.
Από εδώ και πέρα θα ξέρω, από εδώ και πέρα θα ξέρω να μην ακούω.
Ο καθένας κάτι θα κάνει. Βλέπει καινούργιους και πάνε σπάσει την ψυχολογία.
Το τσαμπουκά, την ψυχολογία.
Δηλαδή είναι έξυπνος παίχτης, είναι πολύ πονηρός παίχτης.
Τίποτα, παιδιά,
Κάθε φορά που κερδίζουν στα ασυλία, άμα γίνεται μια διακοπή από αυτόν.
Δεν πέφτουμε.
Πάντα. Πάντα. Δεν υπάρχει ασυλία. Πάντα.
Είναι τακτική τους.
Ναι, ρε φίλε,
δεν μπορούν.
Είμαστε καλύτεροι.
Σταματάει, συγκέντρωση και παγώνουμε όλοι.
Εντάξει, δεν πρέπει να δίνουμε καθόλου
Μόνιμα να κάνει.
Ωραία, δεν υπάρχουν περιθώρια.
σημασία.
Τίποτα, παιδιά, τίποτα.
Dominik'te şimdi Seda Ria mücadelesi. Önemli bir mücadele. 4-3'e getirdik oyunu. Seda kazanırsa 4-4 olacak. Dokunulmazlık oyunu. Hazır. 4-3 durum. Ria önde. Seda'dan atak geldi. Şu anda ama Ria hala önde. Becerikli bir yarışmacı Ria. Takımı mı daha iyi, Ria mı daha hızlı tam anlamadım ama iyi gidiyor. Yaklaşık 5-6 saniye geride Seda. Çok büyük bir fark değil bu. Ria atış avantajına sahip. Ria atışlara başladı. Attı, atamadı oldu o. Tam olarak girmesi lazım. Atamadı. Seda. Seda da atamadı. Ria. Atamıyor. Seda da atamıyor. Seda gittikçe kötü atmaya başladı. Ria biraz avantajlı.
Seda çok garip atıyor gerçekten. İkisi de atacak gibi değil şu anda. Şu ana kadar en başarısız yarışmacılar diyebilirim atışlarda ama Seda işte geldi. Seda birinci attı. Seda, avantaj Seda'da artık. Bence öğrenmiştir artık. Seda çok avantajlı. İnanılmaz bir atış. Gerçekten anlayamıyorum Seda'yı. Bazen yatıyor, bazen de neredeyse denize atacak halkayı. Seda at bitir artık. Seda bırak bu atışları. İnanamıyorum. Seda atacak. Kıl payı atamadı.
Aynen o şekilde.
Şimdi oldu. Yani oldu derken kendi kendime yükseltmeye çalışıyorum. Olsun anlamında bunlar. Seda yine rotadan çıktı. Seda at lütfen. Seda Ria da kötüleşti. Ben uzun zamandır yani 10 yıldır falan bu oyunda bu atışları görmedim. Seda at şunu. At, nefes al. Allah'ım yarabbim.
Hadi lan.
Seda artık yapacağım bir yorum kalmadı. Kelime arıyorum kendime. Ne diyeyim mesela? Seda at diyeyim en iyisi. Evet, oyun kilitlendi. Ria dağlara taşlar atıyor. Seda denize atmak peşinde herhalde. Böyle bir şey olamaz. Şaka gibi bir durum var şu anda.